Yok, bunu YouTube'da paylaşacağız. Aynen.
Yaz aylarında biz daha çok zayıflama ürünleri ve bağışıklık sistemi güçlendirmek için ürünler tavsiye ediyoruz. Çünkü kışın hastalık dönemi çok yoğun olduğu için bağışıklık sistemi güçlendirmek biraz zor oluyor. Bu yüzden dolayı biz yazın daha çok tercih ettirmesini istiyoruz müşterilerimizin. Daha çok bağışıklık sistemi ve yaz, zayıflama ürünleri üzerinde satışlarımız var. Özellikle detoks suyu çok fazlasıyla tavsiye ediyoruz. Çünkü çok fazla şişkinlik ve ödem şikayeti olabiliyor bu. Biz de bunun için bir kürümüz var. Bunu tavsiye ediyoruz. iki litre sıcak suyun içerisine bir tane tarçın, bir buçuk tatlı kaşığı yeşil çay, bir tatlı kaşığı yasemin, bir tatlı kaşığı biberiye ve bir tatlı kaşığı yeşil kahve katıyoruz. Bunu akşamdan beş dakika demledikten sonra soğumayı bırakıyoruz. Sabaha kadar kendiliğinden soğuyor. Sonrasında gün boyu bu suyu tüketiyoruz. Bunun yanına ek olarak bir iki litre kadar da normal su tüketmesini tavsiye ediyoruz kişilerin. Doktor tavsiyesi önemli. Herhangi bir hastalığı olan birisi varsa mutlaka doktoruna danışarak kullansın. Doktoruna danışmadan herhangi bir ürün kullanmasını tavsiye etmiyoruz. İlk üçte biz genel olarak pekmez gruplarını satıyoruz. Arı ürünleri ve zayıflama ürünleri. Zayıflama ürünlerine kastım detoks, zencefil, zerdeçal ve saydığım bitkiler yoğunlukla. Pekmez genel olarak bağışıklık sistemi güçlendirmek için veriyoruz. Dediğim gibi bağışıklık sistemi güçlendirmek çünkü bu dönemde çok önemli. Ee, yani bir nevi kışa hazırlıyoruz kişiyi. Onun için keçi boynuzu pekmezi, andız pekmezi, hurma pekmezi, bu tarz ürünler daha çok kullanımı var şu anda. Kışın daha çok öksürük, grip, soğuk algınlığı gibi şikayetler olduğu için zencefil ve C vitamini açısından zengin ürünler biraz daha yoğun gidiyor. Yazında daha çok zayıflama ürünleri yoğun gidiyor ve bağışıklık sistemi güçlendirmek için ürünleri tavsiye ediyoruz ve çoğunlukla onları satıyoruz. Kesinlikle bitkisel deyip herhangi bir yan etkisi yoktur deyip kullanmayalım. Mutlaka bir hastalığımız varsa doktora danışmadan ürünleri kullanmayı tercih etmeyelim.